Evet değerli dostlarım, Atilla Yeşilada yeniden sizinle birlikte. Kusura bakmayın, amatör olduğum için kamera ve kafa aralıklarını düzenlemeye çalışıyorum. Bugün solo olarak huzurlarınıza çıktım ama konuklu sohbetlerimiz devam edecek. Bu bir trend değil. Bazı konuları uzmanlarından dinlememiz gerektiğini düşünüyorum. Özellikle çok komplike bir yıla giriyoruz. Ee, dünya ve Türkiye ekonomisinin ve bunun da ötesinde bu sene çok önemli olacak olan jeostratik <laughs> jeostratejik strat <laughs> Evet, niye konuk çağırdım anladım. Konuşamıyorum abi, iyice artık bunadım. Jeostratejik gelişmeleri e, ancak uzmanlarından öğrenebiliriz. Ve bu vesileyle tabii biraz programa canlılık ve neşe getirmeye çalışıyoruz. Arkada twerk yapan erkekler koyacaktım ama ona müsaade etmedi patronum. Sevgili arkadaşlar, e, bugünkü konunun başlığı çok ilginç. Türkiye'de kur ve faizi kim belirler? Cevabı Joe Biden belirler. Ve önümüzdeki on beş, yirmi, yirmi beş dakikada da ne demek istediğimi anlatacağım. Ne anlatmaya çalışacağım? Birincisi T C M B'nin faiz kararını inceleyeceğim. yüzde on yedi faiz ve uzun süre sıkı politikasına sadık kalma enflasyon sorununu halleder mi? İkincisi, bu politikanın kura yansıması ne olur? Hep dolar merak ediyorsunuz. Konuşacağım. Çünkü konuşmak zorundayım. Çünkü enflasyon ve ekonomiye yansımasını da anlatacağım. Daha önemlisi, e, Naci Ağbal para politikasında bağımsızlığını kazandı mı? Yoksa Erdoğan'ın sabrı bittiğinde müdahale edecek mi? Ve en son olarak da şu tezimi sizinle paylaşacağım. Bu noktadan sonra artık Sayın Erdoğan karar vermez para politikasına. Bu noktadan sonra Türkiye'nin para ve kur politikasına ve, ve faiz ve kurun alacağı seviyeye yeni başkanımız, patronum Joe Biden karar verir. Evet, bir kez daha hoş geldiniz Föş kanalına. Ve hemen başlayalım. Ee, Sayın Başkanımız Erdoğan T C M B kararından birkaç gün önce yüksek sesle itiraz etti ve bir kez daha yüksek faizin yüksek enflasyon neden olduğunu söyledi. Bu artık onda bir idefix haline gelmiş. Değişmez. Yargılamıyorum da, hepimizin böyle garip düşünceleri var. Ben de Odin'in gelip beni Valhalla'ya getireceğini düşünüyorum. Onu da size sorgulatmam. Ama e, bu bana sorarsanız Sayın Erdoğan'ın para politikasına müdahalesi değil, bir genel prensiplerin ifadesiydi. Nitekim e, bazı kaygılara rağmen Naci Ağbal ve ekip arkadaşları faizi on yedide tuttular.
Faiz on yedide yeter mi? Enflasyonu düşürür mü? Bu soruya cevap verelim. Sevgili arkadaşlar, düşürmez. Kaba hesaba göre TÜFE enflasyonu on dört nokta altı ile bitirdi yılı. on beş on altıya çıkar kış aylarında. Çünkü gıda ve petrolden yalnız biz değil bütün dünya dayak yiyor ve çok açık söyleyeyim. Türkiye resesyona girmiş demiştim. Yanılmışım. Elimizdeki veriler resesyona girmediğimizi, sadece ivmenin kaybolduğunu, ekonominin yavaşladığını gösteriyor. Dolayısıyla ani bir iç talep daralmasının da dezenflasyonist etkilerini görmeyeceğiz. Ama e, yüzde on yedi, yüzde on altı faizi kesmez. Bunun için yüzde yirmi beş faiz lazımdır. Bir de bir sorunumuz daha var. Halkın algısındaki fa- e, enflasyon yüzde on dört değil. Bunu sayısız anket bize söylüyor. Halkımız enflasyonun yüzde yirmi, yüzde otuz bandında salındığını düşünüyor. Dolayısıyla buna mani olacak <laughs> faiz yüzde yirmi beşten yüzde otuza kadar çıkar. Ya da TÜİK'i rehabilite edersiniz. Gerçek rakamları ortaya koyar. Ama öyle bir çaba görmüyorum. Çünkü yalnız TÜİK değil, e, fahiş fiyat için süpermarketlere yine ifade istedi Rekabet Kurulu. Yani hükümet suni yollarla fiyatları bastırmak için yoluna devam edecek ve halkımız da asla enflasyonun düştüğüne inanmayacak. Dolayısıyla bu yolla enflasyonu halledemeyiz. Yani bundan e, kesinlikle emin olabilirsiniz. Enflasyon ancak başka yollarla halledilebilir. Bir sorun daha var. Hiçbir politik sorumluluğu olmayan, icraata karışmayan bir ekonomist olarak ben ya yirmi beş yapın faiz diye bağırabilirim. Ama biraz iş dünyasını takip eden bir insan olarak eğer Naci Ağbal faizleri yükseltmeye devam etseydi özel sektörde çok ciddi bir iflas sorunuyla karşı karşıya kalacağımızı size söyleyebilirim. Ve para politikası da mükemmeli bulmak değil, bütün politikalar gibi e, iyilerle kötüleri dengelemek veya kötülerin en azını seçmektir. Dolayısıyla on yedi, belki bir ay sonra bir yüzde on sekiz faiz yeter. Bu enflasyonu düşürmez ama iflasların yaygınlaşmasını engeller. Ve ekonomide dediğim gibi ivme yavaşlıyordu. Bunu kredilerin gerilemesinden anlıyoruz. Krediler daraldıkça da ekonomi e, hafif bir resesyona girer. Bütün bu söylediklerim Mart'a kadar geçerli. Bu süre zarfında ben enflasyon şeyin, e, faizlerin, politika faizinin on yedinin üstüne çıkacağını zannetmiyorum. Kredi ve mevduat faizleri bir miktar daha artabilir. Dolarizasyonda da bir geri çekilme beklemiyorum. Çünkü dediğim gibi halkımız e, enflasyona inanmıyor. Dolayısıyla döviz tutmaya devam edecek. Ayrıca iktidara da, daha doğrusu devlete güveni kalmadığı için de parasını ya dolarda ya da yastık altında altın ve döviz olarak tutmaya devam edecek. Peki kura etkisi ne olur bu faizin? Kuru düşürmeye yeter. Sebebi de şu. Yabancı bakarken e, sizin enflasyonunuza göre Türkiye'nin cazip olup olmadığını hesaplamıyor. Senin faizin, bana verdiğin faiz on yedi veyahut da işte on yıllık tahvil alıyorsan yüzde on üç buçuk civarında. Başka ülkeler ne veriyorlar? Tabii bu da tek kriter değil. İkinci kriter de şu. Sen gelişmekte olan bir ülkesin. Politik risklerin var, iflas riskin var, kredi riskin var. Dolayısıyla ben gidip T L'ye yatırım yapacaksam bir de T L'nin ani değer kaybına karşı sigorta satın almak zorundayım. Bunu ölçmenin de çeşitli yolları var ama C D S primleri şu anda üç yüz üç yüz yirmi puan civarında. E, bence en makulü. Opsiyon fiyatlamasına da bakabilirsiniz ama ben onları her gün göremediğim için e, bu konuda bir yorum yapamıyorum. Ama anladığım kadarıyla, yani bana gelen yorumlardan veyahut da basına açık kaynaklardan okuduğum kadarıyla bu faiz yabancıyı Türkiye'ye cezbeder. Borsa zaten e, yoluna devam edecek. Çünkü dün Merrill Lynch aylık e, fon yöneticileri anketini yayınladı. Ankete katılan yedi yüz civarındaki global fonun yüzde altmış ikisi gelişmekte olan piyasalarda endeksin onlara yol gösterdiğinden daha yüksek pozisyon tutuyor. Yani gelişmekte olan piyasaların gelişmiş piyasalara nazaran daha fazla prim yapacağını düşünüyorlar. Ve Türkiye bu oyunda hala geri kalmış durumda. Bize son iki aydır evet yabancı para giriyor, sıcak para giriyor ama çok yetersiz kaldı. Türkiye, bakın Türkiye'de hisse senetleri ucuz demiyorum. Diğer ülkelere göre ucuz diyorum. Dolayısıyla para gelmeye devam edecek. Peki e, Euro dolar bir yirmi civarında kal-, kaldığını varsayarsak dolar T L nereye kadar gider? Valla hemen bugün demiyorum ama e, Şubat'ta mesela eğer ani bir yeni bir global kara kuğuyla karşılaşmazsak, mesela aşıya dayanıklı bir virüs varyantı çıkmazsa dolar T L'nin gideceği yer yedidir. Ee, ben yedi otuzun altına indiği anda Merkez Bankası'nın döviz alacağını zannediyorum. Zaten kamu döviz almaya başladı. Yani kamu bankaları biliyorsunuz Berat Albayrak döneminde çok ciddi bir döviz açık pozisyonuyla e, işlem yapıyorlardı. Onu kapattılar. Merkez Bankası ayrıca normalde doğrudan kendisinden döviz alan işte BOTAŞ gibi enerji kitlerinde gidin açık piyasadan alın diyerek aslında bir anlamda döviz rezervlerinin azalmasını engelledi. Şimdi sırada döviz rezervi biriktirmek var ileride olası şoklara karşı. Bu sebepten dolayı doların çok düşmesine müsaade edilmeyecek. Daha doğrusu İçeri çok sıcak para gelirse Merkez Bankası bu parayı döviz alım ihaleleri vasıtasıyla dövizi çekecek piyasadan. Bu da Türk lirasının çok hızlı değer kazanmasını engelleyecek. Mart'a kadar hikaye bu. Tabii Mart derken yani ortalama konuşuyorum. Aslında Amerikan cephesinden bakarsak Joe Biden ilk önce evin içindeki işleri halledecek. Trump'tan kalan pislikleri temizleyecek. İşte Kongre ile çok büyük bir randevusu var. bir nokta dokuz trilyonluk teşvik istiyor. Yeni Hazine Bakanı, eski Fed Başkanı sevgili ablam Janet Yellen, bu da yetmez, daha da fazla harcayacağız diyor. Evet ama bunları yapmak için Cumhuriyetçilerden de izin alması gerekecek. Şu anda teorik olarak Senato'da kontrol demokratlarda. Her iki partinin de elli milletvekili var ve böyle bir durumda hakemlik müessesesi, yani beraberliği kıracak oyu Kamala Harris veriyor. Dolayısıyla bu yolda pek çok kanun çıkartabilirler. Ama Amerika'da teamül, filibuster'da denir. Ee, bazı konularda altmış senato oyu gerektiriyor. Bu altmış oyu yok. Ha, bu bir nokta dokuz trilyonluk paketi geçiremez mi senatodan? Bence geçirir ama bu zaman alır. Ve bu süre zarfında da çok fazla bizle uğraşmayacak. İçeriği bitirince ilk önce bir Xi Jinping'le görüşecek. En önemli mesele o. Yani savaş mı barış mı kardeşim? Konuşalım artık, bu iş böyle sürmez. Ee, eğer anlaşamayacaksak de savaşı Ceneva Konven- Cenevre Konvansiyonu'na göre, yani meşru yollarla yapalım diyecek. Bunlar videomuzun gündemi değil ama daha önce Bahadır Kaleağası'yla, Soli Özel'le çektiğim videolara bakarsanız bunları detaylarıyla tartıştığımızı göreceksiniz. Ve bu yüzden de zaten değerli konuklarımı davet ediyorum. Bu arada kendi reklamımı yapıyorum, kabul ediyorum ama çok açıkça söylüyorum. Hayatta en çok öğrendiğim ve keyif aldığım Profesör Doktor Şevket Pamuk'la Osmanlı'da ekonomi videosuydu. Yeteri kadar izlenmediğini düşünüyorum. Bence e, ekonomiden çok bir tarih e, bilimi ve bir tarihçinin ekonomiye nasıl baktığını görmek açısından ilginizi çekebilir. O da aşağıda bir ziyaret edip belki bir iki dakikasını izlemek istersiniz. Konuya dönelim. Joe Biden evdeki ve Çin'le işini bitirdikten sonra Orta Doğu'ya dönecek. Çünkü Orta Doğu'da çok sorun var. Her şeyden önce Rusya'nın Amerikan bakış açısından saldırganlığını durdurması lazım. İkincisi NATO ile ilişkileri yeniden tesis etmesi. Bunun için A B ile yakınlaşması lazım. Üçüncüsü e, İsrail-Filistin sorunu, Arap ülkeleriyle ilişkiler, bütün bunlar var. Ama bunları da ayrı bir videoda ve yine konuklarım vasıtasıyla değerlendiririm. Sonuçta iş Türkiye'ye gelecek. Bu Mart sonuna doğru olacak diye düşünüyorum. En önemli sorun S dört yüz. Ama Avrupa Birliği de Biden'ın arkasında olacak. Onlar da diyecek ki şu demokratik reformları görelim. Türkiye Kopenhag kriterlerinden çok uzaklaştı. Bu artık ekonomik ilişkilerimize de zarar veriyor. Siyasi olarak da içeride çalkantı yaratıyor. O yüzden lütfen ona da müdahale et. Dolayısıyla Sayın Erdoğan'la Sayın Biden pazarlığa oturacaklar.
Ee, çok basit söyleyeyim. Eğer iki taraf uzlaşır da bu yeni CAATSA yaptırımları tehdidi ortadan kalkarsa piyasa uçar gider. Yani o zaman e, Merkez Bankası dahi doları yedide tutamaz. yedinin altına düşer ve faiz indirimleri başlar. Ve bu yolla fazla bir yapısal reform yapmadan Türkiye'nin büyüme sorununa da çare bulabiliriz. Ama ben Sayın Erdoğan'ın bu noktaya gelmeden önce Sayın Joe Biden'a direneceğini düşünüyorum. Daha doğrusu düşünmüyorum yani elimizdeki kanıtlar onu gösteriyor. S dört yüzlerden vazgeçmez. Rusya ile olan ittifakından vazgeçmek niyetinde değil. NATO işimize karışamaz, istediğimiz silahı alırız diyor. Sayın Erdoğan da öyle kolay korkutulacak ya da ikna edilecek bir lider değil. Dolayısıyla ilk önce direnecek. Belki İncirlik kozunu ortaya sürecek. Ama bütün bunların e, Türkiye açısından çok hayırlı olmadığını görecek. Çünkü iki bin on sekiz Rahip Brunson e, tecrübesi hepimizin gözü önünde. Ve Trump yaptırım da uygulamadı. Sadece bir tweet çekti. Neden böyle oluyor? Bir, dediğim gibi halkımızın devlete güveni yok. Dolayısıyla dışarıdan bir baskı geleceğini anlar anlamaz hemen piyasa bankalardan parasını çekmeye başlıyor veya dolara dönüyor. İkincisi, akıl almaz miktarda dış krediye bağlıyız. Dış paraya bağlıyız. E dış parayı veren de tabii Amerika ile kavgalı bir ülkeye para vermek istemiyor. Dolayısıyla yaptırım lafı ortaya çıktığı anda yine iki bin on sekizde olduğu gibi krediler azalacak, sıcak para kaçmaya başlayacak, swap parası kaçmaya başlayacak. O günlerde yani Mart'ta dolar T L'yi sekizlerde hatta dokuzlara kadar çıkarken görebiliriz. Ve bence de Sayın Erdoğan'ın fikir değiştirmesine neden olacak olan katalist budur. Batı ile uzlaşmadığı takdirde, taviz veriyor, taviz versin demiyorum, uzlaşmadığı takdirde Türk lirasındaki çöküntünün ekonomiyi mahvedeceğini ve belki de zorunlu bir erken seçimin yolunu açacağını görecektir. Dolayısıyla Nisan ayından itibaren ben bir uzlaşma bekliyorum. Yanılıyorsam o zaman Türkiye ödemeler dengesi krizine gider. Uzlaşma ihtimalinde ise Türk lirası hızla değer kazanır, sıcak para yağar. Yalnız Merkez Bankası faizleri değil, kredi faizleri de düşmeye başlar. Ve Türkiye ekonomisi nasıl geçen sene enflasyon dövizin yükselmesinden dolayı ithal malları fiyatları vasıtasıyla yükseldiyse bu sefer tam tersi olur. İşte petrolde, enerjide, ara malında filan T L fiyatları düştüğü için enflasyonun düştüğünü görürüz. İşte bu yüzden Türkiye'de artık döviz ve faizi Joe Biden belirleyecek diyorum. Joe Biden yaptırımlardan vazgeçmeden, Joe Biden'la Sayın Başkanımız Erdoğan uzlaşmadan, el sıkışmadan Türkiye'de piyasaların rahatlayacağını veyahut da Türkiye ekonomisinin resesyondan kurtulacağını düşünmüyorum. Bu bir hem dikkat mesajı hem aslında gayet iyimser bir mesaj. Çünkü benim A K P'ye, Sayın Erdoğan'a muhalefetim çok açık, artık gizleyecek bir tarafı yok. Herkes öyle biliyor ama sonuçta pragmatik bir insan olduğunu düşünüyorum ve biraz zorlandıktan sonra da Türkiye'nin Batı ile yeniden uzlaşacağı düşüncesindeyim. Haksız olmadım umarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gelecek haftadan itibaren yeniden yeni konuklarımızla, yeni fakat ekonomiye ilgili konularla karşınızda olacağım. Sağlıklı kalın lütfen.